Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle biliyorsunuz astrolojiyle ilgilendiğimi birçoğunuzun zaten haberi var. İşte mesajla, telefonla, yüz yüze. Son günlerde de bir Astrobilgisel diye Instagram sayfası açtım. Birçoğunuza da gönderdim. Astrolojiyle hobi olarak ilgilenmeye başladım. Ama daha sonra çok ilgimi çekti gerçekten. Neden ilgimi çekti onu sizinle paylaşayım. Beni birçoğunuz tanıyorsunuz. Çok gerçekten çok yani gerçekçi bakıyorum hayata ama bu astrolojiyle ilgilenmeye başladıktan sonra farkındalığımı çok artırdı. Gezegenlerin, bu istatistiksel bilgilerin ne kadar çok faydası olduğunu, aslında ne kadar çok hayatımızla örtüştüğünü fark edince hayatımdaki zorlukların ne olduğunu, bunlarla nasıl baş edilebileceğini ya da bana avantaj sağlayacak durumları daha kolay fark eder hale geldim. O yüzden de bunu herkesle paylaşmak istiyorum. Ama öncelikle paylaşmadan önce biraz bilgi vermek istiyorum. Bunu yapma sebebim de şu. Şu anda astroloji çok fazla hakikaten pandemi döneminde de çok öne çıkan bir konu oldu ve insanlar da ilgileniyor. Birçok insanda gördüğüm şey şu. Google'dan giriyor. İşte birçok yerde biliyorsunuz astro.com ya da başka hesaplardan haritalarını çıkarabiliyor insanlar. Doğum tarihini gir, doğum saatini gir, doğduğun yeri gir ve astroloji haritan çıkıyor önüne. Tamam, bu harita çıkıyor da insanlar şunu merak ediyor. Ya burada ay burcu diyor, güneş burcu diyor, bir sürü işte ev var. Bunları biz nasıl değerlendirebiliriz? İlla herkesin gidip para ödeyerek harita mı baktırması gerekiyor? Tamam, en doğrusu tabii ki bu. Kişisel bilgilerine veya daha derin bilgilere böyle ulaşabilirsin. Ama bunu yaptıramayacak insanlar ya da zamanı olmayan insanlar kendiyle ilgili kabaca hakikaten biraz farkındalık kazanabileceği bilgiler paylaşmak istiyorum burada. Öncelikle hani gezegenler, burçlar, evler ne ifade ediyor? Bunları yerine yerleştirdiğimizde kendimizle ilgili birkaç böyle farkındalığımız olacak. Hatta ben bir önceki paylaştığım şeylerde de şunu söyledim. Kozmik kimliğimiz aslında arkadaşlar. Hakikaten hangi bu gezegenler hepimizin bir alanında çalışıyor. O alanları fark edersek biraz ona göre de kendimizi yönlendirebiliyoruz. O yüzden öncelikle çok amatörce bu bilgileri paylaşıp ondan sonra da diğer bilgi işte tutulma, ay, günlük bilgiler paylaşacağım ki dinlerken de bir anlam ifade etsin. Çünkü insanlar daha yükselenin ne demek olduğunu, daha o verilen bilgilerin nasıl dinlenmesi gerektiğini bilmeden bir sürü astroloji bilgisi dinliyor YouTube'dan, bir sürü kanaldan. Belki de gereksiz hem zamanını kaybediyor hem de lüzumsuz kafa karışıklığı oluyor. Bu biraz kafa karışıklığını da çıkarmak istiyorum devreden. Çünkü ben böyle anladım. Benim mantığıma böyle oturdu. Biraz o mantığı oturtmak istiyorum. Umarım bunu başarırım. Tabii ben bunu yaparken bana yardımcı olacak olan bir arkadaşımın kızı var, Damla. Çok tatlı. <laughs> Onunla devam edeceğiz. Arkadaşlar görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim.